Ben İmam Hatip Sultanesi talebesiyim. Bizde yalan olmaz.
Ha o talebe, ha bu talebe. Ne fark eder? Sonuç olarak talebesin ya. Talebenin siperde işi olmaz. Talebe dediğin oturur, açar kitabını, bakar dersine. Ben köy çocuğuyum. Saban sallarım tarlada. Benden çok. Bana burada bir şey olsa kimin umurunda? Ama sen ve senin gibiler için öyle mi? Sizden birine bir şey olsa bütün memleket, bütün evler duyar bu yüzünü.
Sen nasıl evindeki toprağı bırakıp buraya aldıysan eline tüfeğini, o zaman ben de bırakırım kalemimi, alırım elime tüfeğimi. Hem sen memleket abluk altındayken evinde rahatça oturabilir miydin? Devam edebilir miydin hayatına?
Ne bileyim, hiç talebe olmadım ki. Belki oturmazdım. Belki de oturur, vatana millete nasıl daha faydalı olabilirim diye bakardım. Kusura bakma mektepli. Şu silahı çok beğeni tutuyorsun. Daha silah tutmayı bilmiyorsun. Buraya üç talebe geldiniz. Üçünüz de neyse neyse. Demem o ki vatana askerden çok okumuş adama ihtiyaç var. Okuyacak, mühendis olacak, gemi yapacak, tüfek yapacak, teyyare yapacak. Eğer sen tüfek yapacak adama tüfek verirsen olmaz bu iş be arkadaş.
Bu böyle bilinsin ki beni buraya kimse sürmedi. Ben buraya kendi gönül rızamla geldim. Hem bu benim vatana olan bir borcumdur.
Aferin. İyi ettin. İyi ki de geldin. Daha tüfek tutmayı bilmiyorsun. Neyse neyse. Boş laf etmeye lüzum yok. Hem sen gelmesen kiminle lak lak edecek? Kiminle sohbet edecek? Memleketteki tek talebe sen değilsin ya. Memleket talebe dolu nasıl olsa.
Sen okullarda talebe kaldığını mı sanıyorsun?
Ya ne olacaktı?
Son sınıfların hepsi cephelere dağıldı. Bütün şehirlerde, Kütahya'da, Ankara'da, Sivas'ta, hepsinde.
Ne diyeyim ki ben şimdi? Memlekette hiç talebe kalmadı mı?
Sadece küçük çocuklar kaldı.
Onca yıl eğitim gör, kafa patlat, sonra sipere gel kafanı patlat. Olacak iş mi bu?
Memleketteki tüm talebeler sipere geldiyse kim olacak doktor Hekim Paşa? Kim olacak mühendis? Kim yapacak teyyareyi tüfeği?
Elbet buradan bir dönelim. Ben yapacağım. Hatta belki diğer haftaki teyyarelerin birine de sen bineceksin.
Biz anca imamın teyyaresine bineriz. O da olmayacak da üst üste bir çukura doldurulup neyse neyse. Kalk da şunlara bir iki kurşun daha sıkalım. İki siper arası 8 metre ya var ya yok. Elimi uzatsam mendeburları boynundan yakalayacağım. Of. Hava soğudu. Akşam da oluyor. Sabah yüzüm hoşafıyla duruyoruz. Olsun be. Memleket kurtulsun da varsın aç kalalım. Hani sormuştun ya mektepli. Vatan abluka altındayken evinde oturabilir miydin diye. Oturamazdım be mektepli. Oturamazdım. Vatan abluka altındayken mühendis olsan ne yazar, teyyare yapsan. Hem teyyare yapmana müsaade ederler mi? Etseler bile anca onlar gariban memleketleri kolayca bombalasınlar diye. Ha, öyle olacaksa okuma zaten. Öl daha iyi. Hani sormuştun ya mektepli. Vatan elden giderken evinde rahatça oturabilir miydim diye. Oturamazdım be mektepli. Oturamazdım. Tüfeğime sarıldığım gibi cepheye koşardım. Ha, tüfeğimi çok sevdiğimden değil. Vatanımı çok sevdiğimden be mektepli. Vatanımı çok sevdiğimden.
Bu arada bana teyyare de lazım değil. Yapacaksan eğer şöyle güzelinden bir toprağa sürecek bir makine yap. Makine yap ki onu böyle kullanabileyim. Toprağa sürebileyim. Geçenlerde biri anlatmıştı. Adı gelmiyor şimdi. Böyle buharla çalışan tekerlekli araba gibi bir şey varmış. Toprağı onunla sürerlermiş. Bana ondan yap be mektepli. Bana ondan yap. Bana ondan yap ki ben de her kullandığımda senin adını anayım. Heh, sahi senin adın neydi? Sana da delikanlı mektepli deyip duruyoruz. Mektepli! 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 Kalk evladım kalk! Kalk! Şimdi kim yapacak vatana o makineyi? Kalk!
Ededim eyledim, hölük edim. Aynalı beşikte canım bebek.